Benim orta kademe yöneticilere yaptığım programın bir oturumunu Koçvari Liderliğe ayırıyoruz. Onun üzerine konuşuyoruz.
Hı.
Tam da üstüne bastığı için söyledim. Ya orada şöyle bir şey var. Gerçekten kültürümüz orta üst kademe yöneticilere böyle sanki bir her şeyi hallet şapkası takmış gibi başlarına.
Hı.
Yani onlara sorulan sorulara hemen çözüm getirmek, hemen fikir vermek, hemen ben şöyle yapmıştım sen de böyle yap diye bir çözümü hemen arkadaşımızın önüne koymak, işte ekmeği çiğneyip arkadaşımızın ağzına yerleştirmek gibi bir yerleşmiş yaklaşım var açıkçası. Bunun da antitezi ve daha etkili olanı şu: herhangi bir şekilde gelen soruda hemen cevap vermek yerine bir soruyu sorarak başlamak. Yani bir soru, ben ekiplere, katılımcılara onu söylüyorum.
Hı.
Araya bir soru yerleştirin. Bir içgörü sorun, bir yaratıcı bir fikir sorun, bir sen olsaydın bunu nasıl çözerdin diye sorun. Bir işte olayın şu boyutuna baktınız mı, şu boyutunda farklı bir şeyler olabilir diye ufacık bir yön göstererek bir soru sorun. Ve bu soruyu sorup arkadaşımızı biraz düşündürdüğünüz zaman o zaman zaten işin sorumluluğunu da devretme yolunda ilerlemiş oluyorsunuz.
Aynen.
Arkadaşımız birazcık daha işi belli bir noktaya getirdiği zaman üst düzey yönetime çıkıyor. Yani işi %60 bitirip hemen müdürüme sorayım demiyor. İşi %90 bitiriyor. Ben bunu bitiriyorum, %100'e geliyorum. Senin için uygun mu müdürüm demiş oluyor. Hem iki taraflı verimlilik artmış oluyor.
Hı hı.
Hem de her şeyin cevabı bir kişide toplanmamış oluyor. Çünkü genel olarak problemlerimizden bir tanesi belli insanların belli konularla ilgili tek otorite veya tek bilen olması ne yazık ki şirketlerde. Öyle olduğu zaman da bir darboğaz yaratıyoruz. Kendimiz yaratıyoruz bunu. Yani koçvari liderlik ya da koçluk çok geniş bir olay, çok geniş bir kavram tabii.
Tabii.
Ve bunun liderlikle buluşması, bu koçluk becerilerinin liderlikle buluşması çok değerli buluyorum. Dediğim gibi bunu programıma aldım.
Hı.
Birlikte arkadaşlarla, katılımcılarla konuşuyoruz. Ve bunu gerçekten de sorduğunuz gibi soru sorma pratiğiyle başlatıyorum. Soru sorma pratiğinin de yöntemi derseniz öyle bir soru geldiğinde ya da bir talep geldiğinde bir an bir işaret vermek kendinize.
Hı hı.
Hemen cevabı verme, hemen çözümü söyleme.
Aynen.
Araya bir soru sorarak diyaloğu başlat. Bunu adım adım, küçük adımlarla yaparak liderlik becerilerini geliştirebilirler.